Bir seçime gidiyoruz. Aferin Popov. Herkes birbirine taş savırdır, değnek savırdır. Seçimden sonra da bunun faturası Kıbrıs Türk halkına kesilecek. O nedenle kim kazanırsa kazansın seçimleri, herkes saygı duyacak. Evet, kimse de karışmayacak K K T C'nin bu bağlamda iç işlerine. Yani bir seçim yaşarken yani kırmadan, dökmeden ondan sonra sizin egonuzu tatmin edesiniz diye yaptığınız atraksiyonların bedelini Kıbrıs Türk halkı öder. Ben seçileyim de nasıl seçilirsem seçileyim tarzında politikayı yapmamalı kimse. Kimse yapmamalı. Tatar da yapmamalı. Özersay da yapmamalı. Erhürman da yapmamalı. Sayın Akıncı da yapmamalı. Yani bu seçimin gradosunu bu kadar düşürdünüz ya. Bu kadar düştü bu grado. Yakışıyor mu bize ya? Ben hiç yakıştırmıyorum şahsen.